Bu video Haydar-ı Kerrar Hoca Efendi'nin kitap, makale ve bloğundaki yazılar ışığında hazırlanmıştır. El-Hay esmasının fazilet ve havvası. Diri, daimi, ezeli ve ebedi olup, ölme ve yok olma gibi arızalardan uzak bulunan, kainattaki bütün hayat izleri ve canlı fertler üzerinde taklit edilmez mühürleri bulunan. Hay, diri demektir. Bunun zıddına meyyit denir ki ölü manasına gelir. Allah Teala ölmez, daima hazır ve nazırdır. Yaşayan mahlukatın hayatını veren de O'dur. O olmasaydı hayattan eser olmazdı. O daima fenadan, zevalden, hatadan münezzehtir. Bu ismin de Rabbimizin subuti sıfatlarından hayat sıfatıyla müthiş bir irtibatı vardır. Bu sebeple bu isimde Allah, Hak, Kayyum isimleri gibi zata bakan isimlerdendir. El-Hay isminin havvası. Şems saatinde bu esmanın zikrine üç yüz yirmi dört defa devam etse kalbi nurlanır ve kalbinde tasarruf hasıl olmaya başlar. Şems saatinde beş yüz on sekiz defa hasta üzerine okunsa şifaya kavuşur. Esir ve hapistekiler okusa kurtulurlar. Uzun ve bereketli bir ömre sahip olur. Ayetel Kürsi'de geçtiği gibi bu ismi Kayyum ismiyle beraber Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum zikretmek her türlü hayrı celbeder, ilahi nur ve feyzi ihsan eder. Her türlü hacetlerin icabetine sebeptir. Bu isimlerin rivayetlerde ismi azam olduğu bildirilir. Hay ismi İdris'in aleyhisselam ismi azamıdır. İsmi İdris olanlara bu esmanın ayrıca faydası vardır. Rivayetlere göre Efendimizin de bu isimlerle çok dua ettiği bilinir. Özellikle Bedir Savaşı günü secdede bu isimlerle dua etmiştir. Bu isim özellikle göz ağrıları hastalıklarıyla beraber diğer bütün hastalıklara şifadır. Yalnız ciddi rahatsızlıklarda en az yedi gün hastanın üzerine üç yüz yirmi dört defa okunur. Allahu alem bissevab.